Kızım hadi gel, servisin Ay. Tamam, hazırlanıyorum. Ay saat kaç? Ay dün gece telefon başında uyumuştum, doğru. Şu telefonu çantaya koyayım. Yazdığım mangayı şuraya koyayım. Servis gelecek. Aa, annem kahvaltı bırakmış. Ama erken uyanmadığım için yiyemeyeceğim. Bir dahaki yemeğe. Hadi görüşürüz anne, ben çıktım. Saat kaç ya? Servisi bekliyorum. Hadi gel artık. Heh, geldi. Bizimki yine geldi. Ayrılmamış mı hala okuldan? Yok, hala duruyor. Bu, bu konu hala duruyor mu ya? Evet, duruyor Clara'cığım. Clara, yine dün çok, çok mu içtin sen? Yo, ben hiç içmedim ki. Aynen Clara, tam sen öyle dedin. Okulu bıraksın demiştik ama herhalde canına susamış. Onun için kötü olacak gibi gözüküyor. Aa, şey, Penelope, Penelope. Seninki sana bakıyor. Ne? Evet, sana göz kırptığını gördüm. Hı. Bu çocuk bana bitiyor ya. Gözlerinde sana bakarken eridiğini gördüm. E tabii eriyecek. Benim kadar güzel bir kıza kim erimez ki? Ha, gidiyor.
Hı, yüzümü de yıkadım. Sabah unutmuşum. Neyse tuvalete gireyim bari. Kızlar gelin, ders başlayacak. Bence bugün derse girmeyelim. Neden ki? Yani girmeyelim derken Joel'la kendimi kastettim. Yani siz isterseniz derse girin ama ben girmeyeceğim. Yani öğretmene beni aratmayın. Ta- tamam. E ne yapalım, kaç dakika var? Dersin başlamasına daha beş dakika var. Siz gidin şimdiden. E, tamam Penelope. Okey. Aynada ne kadar güzel gözüküyorum. Kendime bitiyorum ya. Sen. Aa! Sen canına mı susadın ha? Ne diyorsun ya? Ne yaptığını zannediyorsun sen? Ne yaptığımı mı zannediyorum? Derse niye girmedin ha? Niye? Giriyordum zaten, sana ne bundan? Hadi senin gibi ezikler derse girer zaten. Hadi git koş hadi. <sighs> Bebek. Ne dedin sen? Bebek dedim. Bebek, bebek. Ah! Bak kızım, bana bir daha bulaşırsan seni harbi pis döverim. Yardım edin. Evet hocam, bu sesler buradan geldi. Kızım ne oluyor burada? Aa, hocam? <laughs> Kızım sen arkadaşını mı boğuyordun? Hayır hocam ben... Sus! Dört ay, dört ay sana uzaklaştırma yazıyorum. Hayır hocam durun. Tutun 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 çocuklar. Aa! Ah! Bırakın beni. Clara sen git kapıyı kilitle. Hemen. K- K- Clara? Üf. Clara hadi yap. Ne bekliyorsun?
Çakın kızlar, bundan sonra kesinlikle o şıllık kedi okuldan ayrılacak. Evet, ben de bundan yüzde yüz eminim. Evet. Bak Clara. Her şeyi öğrendim. Sen eskiden o kedi denen şıllıkla arkadaşmışsın. Ha- hayır. Clara, kekeliyorsun yani, ondan anladım. Bak Clara, sana çok net bir soru soruyorum. O kız mı yoksa biz mi? Ay.
E nereye gidiyoruz? Bakkala. Aa, iyi misin? Dizim. <laughs> Tamam Clara, sakin ol. Ambulans, ambulans.
Ay kızım, ne oluyor burada?
Anne, arkadaşımın dizi yaralandı.
Aa, Clara'cığım bakayım.
Hı. Sakin ol Clara.
Hmm. Bir şey yok ya, sadece çizilmiş. Clara kalk, kalkmayı dene bakayım.
Aa, dizim.
İyi misin?
Evet, sağ ol abla. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim Kömür. Tamam. Yay! Bakkala gidelim hadi.
Hı.
Ah be eski günler. Özür dilerim Lina.
Heh, sonunda Clara. Verdin mi kararını ha? Clara, eğer bizi seçmediysen sana acıyorum. Tamam, sizi seçiyorum. Zaten
Lina'yı.
sevmiyorum. Helal sana Clara. Ay, ay. Neyse, sorun yok. Ha, sonunda bizim Clara geri döndü sahalara ha? Sonunda be. Ben kaçar. Hadi bay bay. Siz derse beni şey yaparsınız. Tamam, yine yaparız hadi. Biz şey deriz, revire gitti Penelope deriz. Ne zaman öyle bir şey oldu ki? Neyse hadi. Size görüşürüz kızlar. O çok havalı sanıyor kendini galiba. O öyle zaten. Hadi gel biz de derse gidelim. Üf, derse niye gidiyoruz ki? Çok sıkıcı. Aşkım ben sınıfa gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz aşkım. Hadi bay bay. Aa.
Aa, Be- Betül hocam. Kızım. Az önce sizi gördüm. Bir daha olmasın. O çocuktan ayrıl ya da disiplini alırsın kızım, tamam mı? Hemen sınıfına dön. Püf, ne yapabilir ki sanki? Disipline verse bizim aşkımız asla bitmez. Bütün hepsini çektim. <laughs> Arka bahçedeki olanları bile çektim. Bir dakika. Ay. Pinky'ye yazayım. Hmm. Tamam o zaman. Geleyim ben de sınıfa. Telefonumu da cebime koyayım. Hı, artık gidebilirim.